Mutlu günler değerli izleyenler. BTCHaber TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayınla karşınızdayız. Saatler 15'i gösterdiğinde tarih 17 Ağustos Perşembe. Yeni bir canlı yayın ve yine piyasaları nabzını tutacak bir canlı yayınla karşınızdayız. İşte bu yayınlardan, bu içeriklerden kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Şimdi son dönemde sadece kripto piyasası değil elbette. Geleneksel piyasalar, borsalar da çok ciddi anlamda popülerlik kazanmış vaziyette. Özellikle de Türkiye'de son dönemde halka arzlar oldukça ilgi çekiyor. Dolayısıyla biz de sizlerden gelen talepler doğrultusunda biraz bunlardan konuşalım istedik. Elbette Bitcoin'den de konuşacağız ama işte Bitcoin mi, borsalar mı, halka arzlar ne durumda, hangisi daha karlı? Bunları birazcık sizler için anlatmaya çalışacağız. Kiminle? Tabii ki konusunun uzmanıyla Ece Pulaş'la konuşacağız. Ece Hanım eğer müsaitse onu artık stüdyoya davet edebiliriz ve yayına, keyifli sohbetimize başlayalım. Ece Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok mersi, çok sağ olun. Şimdi ben bir ufak bir giriş yaptım ama yavaş yavaş detaylandıralım. Öncelikle şunu söyleyeyim. İnsanlar genel olarak, yani yurt içi piyasalarında alım satım yapan insanlar borsanın, BIST 100'ün çok ciddi anlamda bir değer kazandığını görüyorlar. Öncelikle oradan başlayalım. İstanbul borsasının bu olumlu performansını nasıl yorumluyorsunuz, neye bağlıyorsunuz?
Evet, seçimden önceki belirsizliğin seçimden sonra çok daha olumlu bir havayla ortadan kalktığını görüyoruz. Endeks 6400 seviyesinden 5700'e kadar seçimden hemen önce düşmüştü. Hatta JP Morgan bizim borsamızda bir manipülasyon yapmıştı. Satış manipülasyonu ve ceza yedi Sermaye Piyasası Kurulu'ndan da. Ve o arada seçim belirsizliği vardı. Birinci tur oldu, ikinci tura kaldı. Bu süreçte bayağı bir kayıplara uğramıştı borsa. Ama sonrasında 5 hafta içerisinde inanılmaz bir yabancı yatırımcının dolarla hisseye girişi söz konusu oldu ve bu da endeksi 7700'e hiç durmadan düzeltme dediğimiz geri çekilmelerin gerçekleşmesi bile söz konusu olmadan yükselmesine sebep oldu. Şimdi bunun altında birkaç tane etken var tabii ki. Bir, Türkiye içerisindeki gelişmelerden başlayacak olursak seçim süreci belirsizliği bittikten sonra bilhassa ekonomiye dair daha kuralcı, daha ortodoks, yani alışılmış, öngörülebilir politikalara dönüş sinyalleri arttı. Mehmet Şimşek Maliye Bakanı olarak geldi. Efendime söyleyeyim, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan ilk kez bir kadın başkanı oldu. Daha önce Amerikalı bir portföy yönetimi şirketinde görevli olan biriydi. Ve gelir gelmez de göreve aslında şunu anlatmaya başladılar.
Türk lirasının değerini sıkı tutabilmek için, kur karşısında değerini arttırabilmek için gerekli adımlar atılacak. Enflasyonu düşürmeye yönelik gerekli adımlar atılacak ve bunlar öngörülebilir politikalardan oluşacak bu adımlar gibi bu sinyal hemen verilmeye başlandı. Hemen arkasından Hafize Gaye Erkan'ın biliyorsunuz geçtiğimiz 2 hafta içerisinde enflasyon seviyesinin %58'leri bulacağını ve önümüzdeki günlerde evet enflasyon yaşanmaya devam edeceğine dair açıklamaları vardı. Ve iki kez de faiz artışı yaptılar. Şimdi bu açıklamalar olumsuz bir veri gelse dahi piyasada gerçekçi algılandı. Dolayısıyla piyasa dedi ki yerli ve yabancı yatırımcı, evet ekonomideki kötü gidişatın farkındayız. Buna göre adımlar atılmaya başladı. Riskler minimize edilmek için çalışılacak. Yani buna bir inanç doğdu piyasada. Dolayısıyla bunun çok hızlı borsalara da, efendime söyleyeyim platin borsası, altın borsası, Türkiye borsası ve Amerika tarafındaki yatırımcıyı veya Avrupa tarafındaki yatırımcıyı şu zor günlerde Türkiye borsasına yatırım yapmaya yöneltti, iştahı kabarttı. Aslında endeksin genel olarak Türkiye ile ilgili sebebi bir miktar güven ortamının seçimden sonra hızlı oluşması. Bunu yabancı paraların borsaya hızlı girişinden, yabancı takasından çok net izliyoruz. Bir de bunun yanında global piyasalara baktığımızda bir enerji krizi var.
Evet.
Enflasyon var. Resesyona düşmüş bir Avrupa, yani ekonomide durgunluk yaşayan bir Avrupa, resesyon ihtimali olan bir Amerika. Bir de bunun yanında çok düşük fiyatlarda olan ama çok kıymetli şirketleri olan bir Türkiye var. Bu paralar bir yerde toplanması lazım. O nedenle de globaldeki bu paraların da toplandığı, birkaç hafta içerisinde toplandığını gördük. Ve yine bir kriter daha söylemiş olalım. Enerji sektöründe, gıda sektöründe, teknoloji sektöründe fiyatlar artmaya devam ediyor. İçeride bizim bankalar bugün için müthiş bir karlılığa sahip. Dolayısıyla ne olacak? Bu sektörlerdeki ilgili şirketler para kazanmaya devam edecek anlamına geliyor. Dolayısıyla hisse değerine de yapabildikleri yatırımlar veya işte fiyatlara yansıyan yükselişler vergi olarak geri çıksa dahi en başta fiyatlar yükselince ne oluyor? Hisse senetleri de daha iştah kabartıcı ve kar ortağı alıyorsunuz günün sonunda bir şirketin hissesini alınca. Dolayısıyla şirketin karlılığından da kar elde etme amacı ile hisseye bir yoğun talep yeniden görmüş oluyoruz. Bu kriterler işte endeksi bu seviyeye hiç durmadan getirmiş oldu.
Aslında birazdan bu bahsettiğiniz noktaya değineceğim ama İstanbul borsasından, Türkiye borsasından devam etmek istiyorum. Şimdi son dönemde özellikle bu yıl halka arzlar çok ciddi popülerlik kazandı. İşte bugün mesela, düzeltiyorum, dün Baydöner işte halka arz edildi. Ondan önce Ofis, Gıda, Tarım, ondan önce İzdemir, Enerya vesaire. Şimdi hepsinde de Kale Seramik %10'ar onar artışlar gördük. Çok ciddi kazanımlar elde edildi. Halka arzlar hep böyle midir? İnsanlar girdiklerinde böyle kazançlar mı elde ederler? Yoksa bu sırada borsanın yükselişiyle birlikte denk mi geldi?
Denk gelmedi. Aslında bu tarihten bu yana halka ilk arza edilen şirketlerin üst üste tavan yapması gerçekleşen bir durumdur. Zaten yatırımcı için bu yüzden çok iştah kabartıcı oluyor. Tabii pandemiden sonra bu düzen bozuldu. Yani şu son tavanların biraz denk geliş olduğundan da belki bahsedebiliriz ama pandemi öncesi zaten sıklıkla bu yaşanan bir durumdu. Halka arzlar neden üst üste tavan yer? Tavan yapar, taban yer, tavan yapar diye ifade ediyoruz.
<chuckles>
Sonuçta halka arz nedir? Bir şirketin belirli miktarda hissesini halka açması ve bunun karşılığında yüklü miktar geri ödemeye ihtiyaç duymayacak para alması, para toplaması. Yani işte Baydöner'in 378 milyon lira ederi var diyelim. Bunun %21,43'ünü halka verdi. Yani 18 milyon liralık galiba. Ve halka arz söz konusu. Piyasadan topladığı parayla ne yapabilecek? Daha fazla yatırım yapacak. Hele şu global krizin hakim olduğu ortamda geri ödemesiz para gibi düşünebiliyorsunuz ve hisselerinde bir kısmını paylaşmış oluyor şirket. Dolayısıyla inanılmaz avantajlı bir şey. Hatta borsada kote olduğunuz zaman şirket olarak güvenilirliğiniz artıyor. Bir de insanlar tarafından çok daha telaffuz edilir hale geliyorsunuz. Aslında üstüne milyon TL'ler aldığınız bir marketing yapıyorsunuz. Para harcamayı bırakın, bir de şirket tanıtımını ve güvenini para alarak yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla şirket için bu kadar avantajlı olduğu için son dönemde halka arzlar artmış oldu. Yatırımcı için de işte bu tavanlar çok cazip hale getiriyor. Niye? Borsada tahtacılar vardır veya yabancı fonlar bekler. Şirketin sermayesiyle ilgili paylaşımlar, şu kadar lot alma vaadi veriyoruz. Şu fiyattan ne kadar alabiliriz? Bu anlaşmaları yapan tahtacılar vardır. Ve bu yasaldır. Sermaye Piyasası Kurulu'na rapor verirler tahtacılar günlük. Ve bu tahtacılar patronun paylaşmak istediği hisselerle gerçek bir şirket ortağıymışçasına anlaşıp alırlar. Ve bu dolayısıyla bu hisse senetlerinin her bir payının bir fiyatı vardır. Ve bu fiyattan alışlar toplandığında, yani talepler toplandığında hızlı yükselişe sebep olabilir. Fiyatı hızlı yükseltebilir. Dolayısıyla ne oluyor? Üst üste hızlı yükseliş, fazla taleple birlikte yükseliş gerçekleşince tavan dediğimiz %10'a üst üste %10 yapabiliyor bir hisse halka arzın hemen ardından.
Ve bu tavan yapma ihtimali de tarihten bu yana iştah kabartıcı oluyor. İşte küçük yatırımcı da o tavanlardan birini, bir ikisini denk getirdiğinde çok iyi, çok kısa sürede ve küçük parayla iyi karlar elde edebilmiş oluyor. Yani karşılıklı inanılmaz bir fayda söz konusu oluyor.
Pekala. Biraz da Amerikan borsalarına bakalım. Şimdi orada Nasdaq, Bitcoin korelasyonu çok fazla konuşulur. Bitcoin'in çıktığı günden bu yana hemen hemen. O korelasyonun zaman zaman bozulduğuna dair veriler, yorumlar da oluyor ama siz buna katılıyor musunuz? Bu korelasyon ne durumda? Ya da genel olarak Amerikan borsalarında nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı. Şimdi korelasyon dediğimiz şey birbirine bağlı hareket etmesidir. İlla paralel olması gerekmez. Zıtlıklar da bir korelasyondur.
Hı hı.
Şöyle ki ülkelerin zaten borsaları, döviz, yabancı döviz cinsinden olan yatırımları ve kendi para birimleri arasında bir korelasyon vardır. Ya da yabancı döviz ya da altın da, emtia da bu korelasyon içinde olabilir. Bir ülkeden örneğin iyi bir haber geldiğinde, Türkiye'nin işsizlik oranı düştüğünde, enflasyonu düştüğünde biz bu haberi aldığımızda Türk lirası normalde değer kazanması gerekir diye düşünürüz. Ama eğer Türkiye'de iyi haber geldiğinde bu piyasayı Türkiye'nin TL'sine değil de borsasına güvene sebep olup borsayı yükseltici bir etki yaratıyorsa ilgili ülkenin para birimi düşük kalır. Yani iyi haber geldiği halde TL niye değer kaybediyor dersiniz.
Evet.
Bu bütün ülkeler için geçerlidir. İyi haber geldi, Türk lirası düştü dersiniz. Halbuki iyi haber geldi diye yatırımcı ülkenin şirketlerine güvenmiştir, onu almıştır. Şimdi ikisine birden, yani para birimine ve Amerika'ya dönelim. Amerika için de aynı şey geçerli. Amerika borsasına güven yoksa, dolara da güven yoksa, ikisi birden değer kaybedecekse kötü bir haberle ne olur? Bunların karşısındaki alternatif enstrümanlarla korele bir şekilde yükseliş olduğunu görürüz. İşte dolar da almaz yatırımcı, şirketin hissesini de almaz Amerika'nın, gider kripto alabilir veya gider altın alabilir. Dolayısıyla bu korelasyon hep devam eder tarihten bu yana. Kriptoda ne oluyordu? Son 3 yıldır herhalde dolara o kadar endeksli ki bilhassa Bitcoin, dolar değer kaybettiğinde Fed'den bir açıklama, yani Amerika Merkez Birliği sisteminden, bankalar sisteminden kötü bir haber ya da faizle ilgili iyi bir haber ya da geldiğinde dolar çok hızlı değer kaybedip kazanıyor ve Bitcoin dolar karşısında çok hızlı tepki veriyordu. Yani Bitcoin ile doların korelasyonu bu aslında kendi içindeki. Şimdi dolar değer kaybettiği an Bitcoin'in değerine yansıması ne demek? Dolardan çıkışların, bozdurmaların Bitcoin alışlarına dönmesi ve fiyatı yükseltmesi demek.
Dolayısıyla Nasdaq'la Bitcoin arasında paralel korelasyon neden vardı? Ne dedik az önce? Bir ülkenin para birimi değer kaybettiğinde, düştüğünde ilgili ülke borsasının endeksleri, hisseleri yükselebilir. Evet. Ve dolar karşısında, dolar düştüğünde ne yükseliyordu? Bitcoin. Dolayısıyla Nasdaq ve Bitcoin arasında bir paralel korelasyon devam ediyordu. Ama son zamanda ne olmaya başladı? Amerika'da bir resesyon ihtimali var. Yani Amerika gibi bir ülkenin acaba ekonomisinde durgunluk olur mu, batar mı bunlar diye konuşulduğunu görüyoruz. Burada bir risk var. Enflasyon kronikleşmesi var. Ard arda inanılmaz maliyetler alıp faiz artışı yapmak zorunda kalıyorlar ve inanılmaz borçları var. Asya'ya olan Amerika'nın kıymetli devlet tahvillerini Asya satın almıştı. Şimdi onlara dahi borçlanmış durumdalar. Şimdi böyle bir Amerika çizdiğinizde bunun karşısında da kriptoya döndüğünüzde evet kriptoya da dair bazı haberlerle güven kayıpları da söz konusu olabiliyor. Şimdi hem Amerika'da hem kripto tarafında güvensizlik üst üste geldiğinde bu neye yarayabilir? Düşmüş hisse senetlerinin aynı Türkiye'deki gibi örneğin işte Türk Hava Yolları, örneğin Koç Holding iştirakları istediği kadar değer kaybetsin. Dersiniz ki ay çok düştü alayım. Türk Hava Yolları'nın batmasını beklemezsiniz Koç'un. Ve aynı şekilde Apple, işte efendime söyleyeyim Facebook. Yani onların da işte değer kaybettiği, hızlı satış yediği günler olur. Google mesela çok hızlı düşer. Ama dersiniz ki ay yaşasın, hazır Google düşmüşken gideyim de Google alayım diye sevinirsiniz. Aa batıyor mu demezsiniz. Dolayısıyla hem kriptonun hem doların değer kaybettiği günlerde Nasdaq tarafında da yükselişlerin kaydedildiğini görüyoruz. Dipten alışların ve bunun sinyallerini önemli ekonomistler veriyor zaten. Hatta piyasa yapıcılar. İşte Warren Buffett, efendim söyleyeyim Bill Gates, işte JP Morgan CEO'su James Dimon. Yani bunlar ufak ufak diyor ki ben dipten alırım falan. Yani sözlü müdahaleyle piyasayı da düşürebiliyorlar. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Bitcoin'le Nasdaq'ın paralel korelasyonu bitmiş, birbirinden ayrışarak daha değişik hareketlere dönmüş oldular. Anlatabildim mi bilmiyorum.
Bence çok güzel anlattınız. Özellikle de girişte söylediğiniz o her zaman paralel olmak zorunda değil, zıtlık da bir korelasyondur cümlesi bence işin özüydü. Şimdi Yılmaz Onat da mesela Nasdaq BTC korelasyonu olsaydı şimdiye 60 bini görmüştü BTC.
Hı. Tabii.
Umarım Nasdaq'tan çıkan para BTC'ye gelir şeklinde bir umut vaat eden bir yorum paylaşmış. Hamdullah Bey'e bir cevap vereyim ben. Kripto para devri bitmedi. Tabii ki olumsuz bakmıyoruz Hamdullah Bey. Bizi eğer düzenli takip ederseniz haftalık yaptığımız yayınların bir tanesini mesela tamamen kripto ekosistemindeki haber akışına, bir tanesini tamamen altcoin'lere ayırıyoruz. Bir tanesini tamamen Bitcoin'e ayırıyoruz. Bugün bir aslında hibrit yayın yaparak orası mı burası mı? İşte şu an bunu Ece Hanım'la konuşarak ilerliyoruz. Dolayısıyla Bitcoin ya da işte kripto sektörü battı, olumsuz bir durum var gibi bir sonuç buradan çıkmayacak elbette.
Hatta son olarak da zaten Bitcoin'e gelerek konuyu kapatacaktım. Bitcoin'in performansını nasıl görüyorsunuz Ece Hanım? Çünkü hem az önce bahsettiğiniz işte Nasdaq korelasyonu, hem işte Fed'in faiz kararlarının artık yavaşlaması, belki durması, piyasanın rahatlama ihtimali. Bir de bunun dışında kendi ekosistemi içerisindeki haber akışı kriptoların. Bunların tamamını değerlendirdiğinizde ki yılbaşından bu yana neredeyse ikiye katladı fiyatını. Genel olarak nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi kripto paraların orta ve uzun vadede değer kaybetmesi, çökmesi, piyasadan silinmesi söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Bütün dünyaya şöyle büyük bir resim olarak baktığınızda inanılmaz bir enerji, petrol krizi var, elektrik krizi var, resesyon var, zam var, var da var. Bunu sadece Türkiye olarak yaşamıyoruz, bütün dünya yaşıyor. Ve buna alternatif çözümler aranıyor. Bu alternatif çözümler arandığını teknolojideki ve dijitalleşmedeki hızlı gelişmeden zaten okuyabiliyoruz. Facebook 20 bin kişi işten çıkarıyor. Twitter'ın yerine Instagram X diye işte Twitter X'e dönüşüyor, Threads'ler çıkıyor. Yani 20 bin ve üzeri insan gücünü işten çıkarıp yerine teknolojiyi koyuyorlar. Bu robotlaşan dünyanın içerisinde cash, kağıt bir paranın kullanılacak olma ihtimali bana çok uzak geliyor. Örneğin Suudi Arabistan petrol zengini bir ülke. Amerika ile bir anlaşma yapıyor. Tabii hani artık o kadarını bilemiyoruz, tahmin etmeye çalışıyoruz. Ve yaptığı anlaşma karşılığı Amerika geliyor Suudi Arabistan'a kocaman İstanbul'un bir ilçesi kadar bir robot şehir kuruyor. Neom. Kocaman bir ilçe var, robot şehir. Her şey robottan ibaret. Şimdi bunu herhalde oyun olsun diye onlar da orada oynamak için yapmıyorlar. Ya bunlar inanılmaz değişik, deep tam olarak hakim olamadığımız gelişmeler ama gözümüzün önünde. Dolayısıyla böyle bir ortam içerisinde iş buralara gidiyorken, teknoloji çağı, dijitalleşme son hız devam ediyorken ben kripto paraların bunların en önemli enstrümanları olarak devam edeceğini düşünüyorum. Bir. İkincisi, dünyada kriz var ve merkez bankalarını paralara veya altınlara bağımlı olmaktan kurtarmak gibi bir niyetleri de var. Emtia zengini olanlar, yani altın, petrol, gümüş zengini olan ülkeler, Amerika'da zengin ama kaynaklarını hiçbir zaman ortaya çıkarmıyor. Diğer ülkelerle bir inanılmaz bir gerginlik içerisindeler. Yani halbuyken ben bütün bu durumların bile teknolojileşmenin arkasında kripto, yani dijital olarak çalınamayan, yani bu iyi niyetlerin suistimalinden bahsetmiyorum. Yani gerçekten kasa, gerçekten blockchain ağına kayıtlı, gerçek dünya borsalarında oluşturulmuş kasalarda bulunan paralar Haczedilemez, efendim söyleyeyim çalınamaz. Böyle bir sisteme geçme eğilimi içerisinde olduğunu dünyanın okuyabiliyoruz. Bunu hep cepte tutmak lazım. Dolayısıyla kısa vadede satışlar yese dahi önemli olan kripto enstrümanları belki en önemlileri 10 tane sayalım. Diğerlerini sadece günlük, haftalık kar için veya manipülasyon için kullanabiliyorlar. Ama ilk 10 devletlerce bazılarınca para birimi olarak sayılmışlar. Orta ve uzun vadede silinebileceğini düşünmüyorum. Kısa vadedeki satışlara katlanabilir olmamız gerekiyor. Çünkü şunu unutmayacağız. Bu düşüşlerden para kazananlar var. Bitcoin niye düştü, çöktü mü? Böyle bir şey yok. Bitcoin'in düşüşünden aynı almış gibi düştüğü için kar eden balıklar, balinalar var. Yani bir dönem alanlar, bir dönemde satanlar kar ediyor sattığı için. Dolayısıyla bu dönemlerin çöküş olarak adlandırılmasını ben pek doğru bulmuyorum ve istisnasız dünyadaki bütün piyasalarda portföy yönetiyorum ayrıca. Kripto da dahil. Dolayısıyla bu satıştan kar ettikleri dönemde biraz dayanıklı olmak gerekiyor. Bu da kaldıraçlı piyasada çalışıyorsanız kaldıracı doğru kullanmak, paranızı eritmemeyi iyi bilmekten geçiyor. Çünkü eğer sadece aldıysanız ve bekliyorsanız düşüş nedeniyle artık işte 60 bin dolar eden paranız 20 bin dolar, 27 bin dolar ediyorsa beklemeye devam ettiğinizde 60 bin, 160 bin dolar da olabilir. Ve siz bir mal sahibi olmuşsunuzdur. Ya bu şekilde beklersiniz, ileriye arsa alır gibi yatırım yapmışsınızdır ya da satıştan para kazanmayı deneyecekseniz kaldıraçlı piyasalarda paranızın bilmem kaç katını riske ederek girmemelisiniz ki olası dönüşlerde eritmeyin. Bence kriptodaki sıkıntılar yatırımcı tarafında buradan kaynaklanıyor. Bir de tabii ki o manipülatif hareketlere maruz kalmamaya, stop kullanmaya da dikkat etmek lazım. Özetle kripto paralarda Bitcoin'le de bir teknik analizde söylemiş olalım. 32 bin dolar aslında an meselesi. Yani Fed'in bir sonraki toplantıda pas geçmesiyle bile 32 bin dolar ihtimali var. 36 bin dolar da canlı. Bu hareketin 17 bin dolardan dönüş hareketinin başlangıcı olduğunu grafikte unutmayalım. Ekran görüntüsü alalım. Dibe bakalım. Hatta 13 bin dolara spike yaptı. Vurdu kaçtı. Bu bir artık düşüşten sonra gelen 13 bin ve 17 bin dolar diplerinin dönüşüdür. Nitekim geri çekilse bile 27 bin dolar seviyesinin altına inmeyen bir Bitcoin izliyoruz.
Pekala Ece Hanım, çok teşekkür ediyorum. Çok kapsamlı bir yayın oldu. Siz de zaten kendiniz de belirttiniz. Dünyanın her yerinde portföy yöneten bir insan olduğunuz için borsalardan, geleneksel ekonomiden ve aslında esas gelecek olan Bitcoin ve kripto piyasalarından çok ciddi yorumlarla ve detaylı şekilde bahsettiniz. Sizin için bu arada Ece Hanım güzel konuştu. Teşekkürler. Tam bir öğretmen demişler. Tane tane çok güzel açıkladınız. Bir kez daha ağzınıza sağlık. Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. YouTube'da dönem dönem eğitimlerimiz oluyor. Tamamen ücretsiz. Bu deprem zamanı da yardım etme amaçlı yapmıştık. Sosyal medyadan haberleşebiliriz herkesle. Nacizane çok teşekkür ediyorum.
Harika.
Çok teşekkürler.
Harika. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık tekrar.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, BTCHaber TV'de yine bir canlı yayının sonuna geliyoruz. Hep böyle kaliteli katılımcılar istiyoruz denmiş yorumlarda. Hiç merak etmeyin zaten ekranın önünde sadece ben varım belki ama arkada büyük bir ekip çalışıyor bunun için. Dolayısıyla biz bunları not alıyoruz ve her gün konunun uzmanıyla farklı açılardan kripto piyasasını değerlendirmeye çalışıyoruz. Yayın içerisinde aktardığım anonsu, bilgiyi bir tekrar edeyim sizin için. Her gün farklı bir yayın tarzı yapıyoruz aslında. Yani bir gün tamamen altcoin'ler, bir gün tamamen Bitcoin, bir gün tamamen kripto sisteminde, Web3 teknolojisinde, blockchain ağlarında neler oluyor bunları konuşmaya çalışıyoruz. Bazen böyle geleneksel yayınlar yapıyoruz, bazen hibrit yapıyoruz. Dolayısıyla bunların hepsi aslında bizim ekosistemi 360 derece ele almamız ve size finansal okuryazarlık açısından bir katkıda bulunabilmek naçizane. Elbette hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Günün sonunda hepimiz kendi kararlarımızı kendimiz alıyoruz. Ama bu yayınlar işte bu yüzden önemli ve bu yüzden de kanala abone olup bildirimleri açmanız ve bu yayınlardan, haberlerden, içeriklerden haberdar olmanız sizin için de bizim için de oldukça faydalı olacaktır. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.